Hayır hayır.
Anne diyor.
Tuan Anneciğim demiyor tamam.
Anne dedi.
Allah. Tuana düzgün konuşuyoruz aşkım.
Ee, sana o zaman karşı saygısız olmasın.
Eflin.
Eflin cidden şımardın. Çok pis yaparım seni. Yemin ederim.
A few moments later.
Annem.
Anne.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim. Telefon bakıyordum. Sen ne yapıyorsun?
E, Eflin'in yatağına geçmişsin hayırdır?
Şarjı burada.
He, telefonu şarj ediyorsun. Ne var ne yok?
İyiyim.
Şimdi ben ne çekiyorum? Pat diye odaya geldim. Akşam rutin çekmiyorum. Ben ne istedim biliyor musun? Aklıma ne geldi benim? Eflin malum odaya geçti ders çalışmaya başladı.
Evet.
Sen şuraya geç bir ışık daha rahat olsun.
Ay.
Kendi yatağına geç de selam.
Daha formalarımı yıkamadım ya.
Kendi yatağına geç de şöyle bir buranın ışığı arkadaşlar.
Daha formalarımı yıkamadım.
Arkadaşlar selam bu arada. Kimseye de selam demedik, merhaba demedik. Hemen çekime başladık. Şimdi şöyle ben ne diyorum biliyor musun? Eflin ders çalışmaya senden önce başladı bugün biliyorsun.
Evet.
Eflin'e eee, odasına baskın yapalım.
Hadi gidelim.
Ders çalışırken neler yapıyor, neler <laughs> nasıl çalışıyor? Ay bugün dilim sürçtü. Bu arada dişlerini ağrıyor sanırım değil mi?
Ağzım ağrıyor.
Arkadaşlar Tuana diş teli tedavisine başladı. Tuana Zeybek kanalından da bunu izleyebilirsiniz. Yarın da tekrar doktora gideceğiz. Devam edecek. Cuma günde sanırım telleri takılacak.
Nasıl dayanacağım yarına kadar?
Vallahi annem bir şekilde asıl cumadan sonra ne yapacaksın çok merak ediyorum.
Anne yok. Tel takıldıktan sonrası rahat.
Neyse çok daha fazla uzatmayalım.
Hadi let's go.
Hadi hadi baskın. Hazır mıyız? Baskın yapacağız. Tamam. Bir, iki, üç.
Eflin? Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Kolay gelsin anneciğim. Ders mi çalışıyorsun?
Evet.
Ne izliyorsun? YouTube mu izliyorsun?
Hayır.
Aa, derste misin?
Evet.
Aa, pardon. <laughs> Hocam merhaba. Merhaba. <laughs> Teşekkür ederim. Kusura bakmayın biz odaya daldık böyle bir anda. Merhaba. Merhaba hocam. Arkadaşlar, arkadaşlar şey müsaadenizle çekim alabilir miyiz hocam? Tabii. Arkadaşlar bu arada e, Büşra hocamdan da hazır onay almışken Eflin'i tam aslında ders üzerinde yakaladık. Şöyle ki e, Eflin biliyorsunuz matematik röntgeninden tıpkı ablası gibi matematik rönt- röntgeninden uzun zamandır Büşra hocamdan ders alıyor. Hocam bu arada çok teşekkür ederiz. Her şey için o kadar Eflin'in matematik değişti ve gelişti ki. Yani e, ilk sınavlarına göre ikinci sınavları, denemelerdeki yaptığı netler, her şey çok iyileşti sayenizde.
Anne gıdıklıyor.
Çok teşekkürler o yüzden. Ben zaten bir fırsat bulup teşekkür etmek istiyordum. Hazır arkadaşlarla video çekerken de bunu söylemek istedim arkadaşlar. Eflin sen anlat biraz nasıl?
Çok güzel.
Matematik röntgeniyle nasıl değiştik?
Çok eğlenceli.
Onun dışında
Eğlenceli bir şekilde matematik öğrenmek.
Ya ayrıca matematiğini de bayağı geliştirdi
eğlenceli bir şekilde.
Evet.
arkadaşlar. Yani ben Eflin'in uzun bir süredir bu şekilde odada oturup matematik çalıştığını görmüyordum.
Evet.
Ama derslerden sonra hepsi bir düzene oturdu.
Evet.
Yani bu yüzden kardeşim adına ben de tabii ki çok mutluyum.
Eflin nasıl değişti notlarımız? Hani birinci dönem kaçtan kaça yükseldi?
Bayağı yükseldi. 70'ten 93'e falan yükseldi.
70'ten 93'e yükseldi. Bu arada öğretmeni de bildiğim kadarıyla tebrik etti seni sınıfta değil mi matematikçi?
Evet.
Eflin sen ne kadar iyileştin, geliştin diye. O yüzden Büşra Hocam biz de size teşekkür ediyoruz. Sizi tebrik ediyoruz aslında. Eflin'in başarısında büyük rolünüz olduğu için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, biz böyle bir ders çalışma vlog çekiyorduk şu anda. Odaya biraz baskın yaptık Tuana ile beraber.
Evet.
Kusura bakmayın. Ef- ben sizin ders saatinizi unutmuşum.
Güzel oldu. Hiç önemli değil.
Eflin sessiz sessiz ders çalışıyor gibi geldi bize bir anda. Hangi konudasınız?
Doğal sayılarla çarpma işlemi.
Doğal sayılarda çarpma işlemi. Arkadaşlar bu arada Eflin gibi 5. sınıf olanlar yorumlara yazsın ve herkes kaçıncı sınıfa gidiyor mutlaka bunu da yorumlara yazsın.
Evet.
Tuana Hanım sen de ders çalışmaya başladın herhalde az sonra.
Yorumları bekliyoruz. Evet tabii ben benim ödevim var.
Ödevin var tamam.
Evet.
O zaman çok tutmayalım sizi. Hocam sizi daha fazla tutmayalım biz. Eflin hakkında böyle küçücük düşüncelerinizi alabilir miyiz? Sizce Eflin de nereden nereye geldi sizin sayenizde, matematik röntgeni sayesinde?
Tabii. Şimdi şöyle yaptık. Biz derslere başlamadan önce Eflin'i birinci sınıftan dördüncü sınıf ve beşinci sınıfın birinci dönemi de dahil önce ne kadar eksiği var tespit ettik.
Biraz sesini açabilir miyiz? Evet.
Sonra hızlı temel eksiklik sürecinden sonra Eflin'e özel bir program hazırlayarak temel eksiklik sürecimizi tamamladık ve altıncı sınıfa başladık.
Evet.
Altıncı sınıfta da hem kazanım çalışıyoruz hem de Eflin'e özel bir kaynak kitap belirleyerek birazcık da oyunlaştırmaya dikkat ediyoruz.
Evet.
Eflin o yüzden çok eğlenerek öğreniyorum diyor. Çünkü derslerde hem dijital araçları bol bol kullanıyoruz hem de Eflin'le oyunlar oynayarak öğreniyoruz. Ee, en son testimizde de hatta bugün çarpma bölme testini yaptık.
Wow süper.
İlk baştaki başarı oranımız %66'ymış.
Hı hı.
Bugün sadece bir tane yanlış var. %93 olarak da başarı oranımızı güncelledik.
Maşallah. Eflin aferin çak.
Dikkat ediyoruz. Neye dikkat ediyoruz? Hem okumaya hem çalışmaya hem de adım adım ilerlemeye Eflin'le birlikte çok e, devam ediyoruz.
Evet.
Ben ondan çok mutluyum. Çünkü çok mutlu benimle birlikte.
Ay.
Hem ilgi gösteriyor hem derslerini özenle takip ediyor.
Evet.
Hem de e, geleceğe yönelik hedefleri var. Biz de bunlar için Eflin'le beraber çalışıyoruz. Teşekkür ederim Eflin'cim ben de sana.
Ben de teşekkür ederim öğretmenim.
Biz de size ayrıca teşekkür ederiz hocam. Çok güzel de bir sinerji oluştu aranızda. Çok sağ olun. Ee, iyi ki matematik röntgeni var. İyi ki Büşra hocamız var bu konuda. Biz de ayrıca teşekkür ederiz. Siz o zaman baş başa bırakayım ben. <laughs> Biz kaçalım. Sonra Eflin seninle devam edelim.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Görüşürüz hocam. Hoşça kalın. Hadi kolay gelsin anneciğim. Sonra tekrar çekeriz. Biz devam ederiz. Sonra kaçalım. Baskın yapalım dedik ama tam baskın oldu bizimkisi değil mi?
Evet gerçekten öyle oldu.
Bak.
Ee, yani öğretmenim.
Yani arkadaşlar ya o bu şu bir yana gerçekten Eflin matematik röntgeninin etkisini Eflin'in üzerinde çok büyük etkisini gördük.
Arkadaşlar. Çok çok.
Yani benim de aynı şekilde ben de çok memnunum matematik röntgeninden.
Başta temel eğitimden başlamıştım ve temel eğitimden başlamam bile benim deneme netlerimde çok büyük bir artışa sebep olmuştu. Anne sen de biliyorsun zaten neredeyse 10-12 netten 20-23 nete taşımıştım.
Kesinlikle. Evet.
Sadece temel matematikle ve branş matematiğe geçtiğimde de yani kendi sınıfımın derslerinin matematiğine geçtiğimde de yine aynı şekilde dersle beraber de götürünce çok çok güzel tamamlıyor birbirlerini.
Tuana, Tuana Zeybek kanalına da biz e, yine bir ben şey isteyeceğim. Sen de Cemşir Hoca'nla çalışıyorsun matematik röntgeninden.
Evet ben Cemşir Hocam'la çalışıyorum.
Cemşir Hoca'nla evet çalışırken aynen ders çalışırken bir ders çalışma vlog isteyeceğiz senden.
Çok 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 memnunum. Enerjimiz çok güçlü.
Ve senin e, denemen ne zaman bilmiyorum ben.
Evet denemem şu an yok.
Yakında ha yakında olacak denemedeki matematik netini de arkadaşlarla mutlaka paylaşalım tamam mı?
En son galiba kaçtı ya?
En son 12 mi 13 net miydi? Ki zor bir sınavdı diye hatırlıyorum ben.
Yok yani 15 net vardı galiba.
Var mıydı? Ben 13 falan diye hatırlıyorum ama zor bir sınav olduğunu hatırlıyorum.
Vardı. Hayır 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 15 vardı. 15 vardı.
Ama sınıfta kaçı ama sınıfta diyorum okulda 6. olduğunu hatırlıyorum.
Hı hı, evet.
6. mıydı 5. miydi? Bak çok karıştırıyorum ben bunları.
6. galiba.
6. ama ama şey e, 10.
Ama yanlış hatırlıyor olabilirim. 5. de olmuş olabilirim.
sınıflar arasında yani okulda da ortalama bir 50 kişi falan.
Evet. İki, iki tane 10. sınıf var ama evet yani.
Hı hı. Yok yok 10. değildin 6.ydın Ada 5.ydi çünkü. Hatırlasana Ada.
Hayır iki tane 10. sınıf var.
Tamam Ada 5. olmuştu.
Ben de 6. oldum.
Sen 6. olmuştun hatırladım.
Evet doğru. Hı hı.
Neyse arkadaşlar şimdi Tuana az sonra Eflin ders bitsin. Tuana da odaya girecek çünkü orası çalışma odaları malum.
Ha çok acıyor.
<laughs> Az sonra sen çalışırken de çekelim tamam mı tatlım o zaman? Hadi arkadaşlar az sonra devam edeceğim çekime. Kızlar ne sinirlerine değiyor annem? Dişler mi yine? <laughs> Allah yardımcın olsun.
Ay sinirlerime değiyor. Cidden sinirlerime değiyor. Şaka yapmıyorum.
Arkadaşlar kızlar bu arada başlamışlar. Eflin'in dersi bitmiş. Eflin sen şimdi neye başladın annem?
İngilizce.
İngilizce yapmaya başlamış. Bu sene, bu dönem, ikinci dönem Eflin'in maşallahı var arkadaşlar. Bütün derslerini o kadar güzel takip ediyor ki benim kızım. Değil mi annem?
Hı.
Her şeyimiz çok iyi gidiyor inşallah. Ama aslında bilgisayarını kapatıp başlasan daha iyi olmaz mıydı aşkım?
Bilgisayarla işim var.
Ha var mı? Tamam. Bakalım. Unit 6'deler. Anlamları mı yazacaksın onların?
Hı hı.
Tamam. Tuana'ya geçelim. Tuana ne durumda? Tuana edebiyattan soru çözüyor. Evet bir maşallahı var Tuana'nın arkadaşlar. Çok hızlı paragraf okuyup çözebilen bir genç. Sizler ne durumdasınız bu konuda bilmiyorum ama Tuana çok hızlı paragraf okuyup soru çözüyor. Bakın şimdi size göstereceğim birazcık.
Anne derken bu şey değil, paragraf değil.
Ne bu? He dil bilgisi. Pardon arkadaşlar.
Tekne üzerinin kaçıncısında tamlananı sıfat almış belirtili yandan.
Sıfat tamlamasıymış. Bu arada yatsı ezanı okunuyor. Aziz Allah. Yatsı ezanında benim kızlar ödevlerinin başındalar.
Bir.
Tuana 10. sınıf arkadaşlar. Yeni gelen sayfamıza yeni gelen kanalımıza, ailemize yeni gelen herkese tekrarlamış olayım.
Gebereceğim şimdi şuradaki şeyde.
Ne oldu kız yine?
Acıyor ya.
Acıyor annem buna alışacaksın artık. Alışacaksın.
Çıkacak mı bu yarın?
Ee, o teller takıl.
Kafaları yerim. Yarın damaklık mı takılacak acaba?
Teller. Anneciğim onu bilmiyorum işte.
Hiçbir şey de söylemedi doktor.
Süreci bilmiyorum. Yarın sorarız tam olarak. Bu arada arkadaşlar yarınki süreci de videolayalım mı? Tuana vlog çeksin mi? Yorumlara yazın. Ee, tabii ben destek oluyorum orada çekerken Tuana'ya da.
Arkadaşlar ağlayacağım şimdi.
Neyse ben sessiz olayım da. Eflin neler yapıyor bir bakalım.
Ne yapacaktım ben ya? Ha. Senin şeyini
Vallahi Eflin kaptırmış kendini ders konusunda.
Telefonunu ver.
Ne oldu?
Telefon.
Ne oldu bir tanem?
Telefon. Ya da dur vermene gerek yok ben buradan.
Ne oldu? Anlamadım ben.
Hmm.
<laughs> Bu hareketler ne böyle? <laughs> Vallahi bak WhatsApp'ımı mı açıyorsun Eflin?
Evet.
Hay Allah'ım iyi neyse aç bakalım hadi. Aç bakalım.
Arkadaşlar bu arada e, annem ve babamın telefonunu karıştırma videosu istiyorsanız like atın.
Arkadaşlar bu arada Eflin'in telefonu kurcalamamı istiyorsanız 10.000 like.
Anne çocuğum biliyorsun daha yeni çektin. Asla öyle bir şey yok.
10.000 like.
Asıl anne ve baba videosu.
Evet arkadaşlar.
Tuana'nın Tuana'nın telefonunu kurcalamamı istiyorsanız 15.000 like.
Anne ve baba videosu. Arkadaşlar anne ve babamın arkadaşlar annemin telefonu kurcalamamızı istiyorsanız 10.000 like babamınkini istiyorsanız 15.000 like atın. Çünkü onlar e, biliyorsunuz her ay düzenli bir şekilde böyle video çekiyorlar. Ama biz daha hiç çekmedik. Bir ilk yapabiliriz.
Valla arkadaşlar yakın zamanda çantalar kurcalanacak, telefonlar, tabletler kurcalanacak.
Çılgınlık yapacağım. Arkadaşlar YouTube'da bir ilk olacak. Kimse e, annem ve babamın telefonunu karıştırıyorum diye bir video çekmedi. Biz çekmiş olacağız.
Hadi bakalım. Anneciğim WhatsApp'tan ha şeye bak.
Pam pam pam.
Arkadaşlar Eflin yarın hangi dersleri var diye bakıyor.
Eflin bu arada ilk benim biterse ben hemen duşa girerim.
Ne?
İlk kimin biterse o duşa girecek o zaman.
Um salı günü. Ha, tamam ha, ha.
Valla bizim aslında bu arada çok... Ne oldu? Yarın ne dersleri var? Söyle bir bakayım. Ders programı bir okur musun?
Türkçeden ses alır.
Arkadaşlar şimdi gösteremiyorum. Hangi dersler var? Oku.
Türkçe.
Başka?
Anne e neden biz Türkçe Türkçe konusu?
Sözlü var değil mi? Ses. Hadi otur sen Türkçeni çalış o zaman aşkım.
Ben ilk yıkanacağım bay bay.
İng- İngilizceyi bitir. İngilizceyi bitir.
Ya bağırma ya. Öf.
Gerizekalı ergen.
Ya arkadaşlar işte aynı odada ders çalışırlarsa böyle olur. Ama etüt odası. Aslında burası etüt odası. Eflin sakin ol annem.
Eflin artık cidden şımardın şu anda.
Sakin.
O pijamalar da pis.
Duşa mı gidiyorsun?
Arkadaşım ben şu an gidiyorum.
Neden ama neden erkenden gidiyorsun?
Türkçe sözlüğüm var bay bay.
Yarın mı?
Ye.
Arkadaşlar o zaman şimdi duştan çıkınca Türkçe sözlüğüne çalışmaya devam edecek sanırım. Tuana'nın da iki test mi var annem senin?
Hmm.
İki test var o da devam ediyor. Anneciğim o zaman çok daha fazla biz seni rahatsız etmeyelim. Olur mu?
Anne canım. Anne ya. Anne şey lazım.
Ne?
Tampon pamuk.
Onu ben bilmem annem. Yarın artık koyma.
Ha koma. Ah.
Onu yarın artık doktora gidince sorarsın sen.
Yastık gibi. Anne. Bugün ben bir buz koydum bir parmağıma. Yemin ederim. Bir ara dayanamadım derste şöyle yaptım bak.
Ama tamam da bunu şimdi sen tedavi istedin. Çok da mızıklanma bence artık. Büyütme, derslerine odaklan. Hayatına odaklan diye düşünüyorum. Çünkü bunu sen istedin. Şimdi büyüttükçe büyür o. Değil mi arkadaşlar? O yüzden birazcık katlanmamız lazım buna. Bakın nasıl hızlı çözüyor görüyor musunuz?
Anne bunda ne var ki? Bu çok basit zaten. Kısa kısa sorular.
Anneciğim her gün 30 soru paragraf sözün vardı senin.
Kız bu daha dolmamış bile.
Şaka yapıyor.
Yanmıyor.
Ne annem?
Daha dolmamış bile.
E tabi anca anca. Bekleyeceğiz azıcık daha o zaman.
Sonra ilk ben gireceğim.
Tamam.
Ben gideceğim.
Sen şimdi diğer soru...
Sonra sözlüm var benim.
Öde tamam. Tamam anneciğim sen ödevini bitire koy.
Anne ben gireceğim.
Tamam.
Sorumlularımı yıkamam lazım.
Tuana da tamam diyor.
Ben gireceğim.
Tamam Tuana.
Anne kendim gireceğim diyor.
Hayır hayır.
Anne diyor.
Tuan... Anneciğim demiyor tamam.
Anne dedi.
Allah Tuana düzgün konuşuyoruz aşkım.
Ee sana o zaman karşı saygısız olmasın.
Eflin.
Eflin cidden şımardın çok pis yaparım seni yemin ederim.
Ay.
Aptallaşma. Al geri zekalı.
Kızım tamam. Şşş.
Sen şimdi gördüğün günü sen.
Tamam. Tamam kızlar sakin tamam.
Git boş yapma, boş yapma. Bunu başlatırsan bitiremezsin.
Şşş. Şşş, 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 şşş.
Hele de o kahverengiyle.
Kızlar tamam. Hayır bak kızlar şşş, şşş, şşş.
Yemin ederim. Git.
Tamam tamam tamam. Hayır bak yapmayın kıyafetlerinizi boyamayın.
Abartma cidden döverim.
Şşş, şşş.
Cidden döverim. Bak gerçekten döverim.
Tamam tamam arkadaşlar tamam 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 arkadaşlar bir kız tamam artık.
Gerçekten döverim.
Yapmayın. Şş, <laughs> anneciğim tamam.
Bırak.
Kızım ah, kızım bırakın tamam.
Eflin üstüme geldi.
Kız tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar ben en iyisi videoyu artık kapat.
Aptal Eflin bu savaşı başlatma.
Kızım tamam. Kız tamam çocuğa yapmıyor. Ay gözünüze gider kalem.
Bana ne ya?
Tamam hayır hayır bunun şey, şey hayır bunun şakası yok.
O başta.
Arkadaşlar bakar mısın?
Derdimin devası.
Vallahi Eflin yan tarafta ağlıyor.
Kalbin bir adım atsa.
Bakın gitti kollar. Yani evde iki kız, biri çuvaldız, biri biz demişler. Gerçekten bizim evde de bu çılgınlıklar yaşanıyor. Bir anda patlama anı gördünüz kendinizde işte. Neyse Eflin babasına koştu gitti.
Umurum olmaz. Ben burada ödevimi yapıp duşa gireceğim.
Tuana da hala ödevini dayağı yedi.
<laughs> Anne hiç kusura bakma. Burada salak şey sinir krize girdi. Ben de çok sakinim. Oturdum. Çılgınsın man yaptım böyle. <laughs> Daha fazla çılgın.
Aa.
Anne! Bırak!
Bir de ne diyor duydun mu?
Ay bu
O şu eteği iptal ettireceğim.
işte ne o çıldırdı o çıldırdı.
İptal ettireceğim.
<laughs> Aynen.
Saftik maloz.
Kollar gitti bakar mısınız? Neyse.
Neyse ben şimdi bunu yapayım. Duşa gireyim daha da çıldırsın. Böyle yapsın bak. <gasps> Çıksın Tuana! Aa! Yapsın böyle çok mutlu oluyorum öyle yapınca. Zaten daha kıyafetlerimi yıkayacağım.
Arkadaşlar kapanış yapayım ben. Sizleri çok seviyoruz.
Uymayan bir kullanım vardır. Böyle şöyle öte beri böyle öte yakaya geçelim olur.
Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Tuana dersini bitirsin. Eflin de babası sakinleştirsin.
Bitlis'te beş minare. Beri oğlan beri gel.
Malum evin en doğal hallerinden birini yaşadık az önce.
Beri oğlan diye bir şey var mıdır? Öyle bir şey yoktur. Beri gel demek vardır.
Geri gel.
Beri oğlan diye bir şey yoktur. Demek ki orada yanlışlık var.
Hadi kolay gelsin anneciğim. Görüşürüz. Farklı bir ders çalışma oldu bu.